Uzun süreden beri dünyada, ülkemizde de pandeminin etkisi var. Futbol oldukça uzun süre bir ara verildi. Yani hiçbir futbolcunun hayatında olmayacak şekilde futboldan, spordan ayrı kalmak durumunda kaldı. Yeniden başlayan hem ligler hem e, Avrupa Şampiyonu, uluslararası ligler, işte milli takım maçları filan. Baktığınızda yeni bir döneme başlıyoruz. Yeniden yola çıkıyoruz. O yüzden e, başlangıç olarak genelde ligler başlayıp milli takım maçlarını oynadığımız dönemden tam tersi bir döneme geçtik. Çoğunlukla ligler başlamadan, geç bittiği için başlamadan milli takım maçları başladı. Dolayısıyla biz kulüplerden oyuncuları alıyoruz. Orada bir sıkıntı oldu. Bir de üstelik e, üç günde bir maç oynamak durumundasınız. Bir diğeri de bu milli takım takviminde belli bir tarih var. O tarihten önce de toplama şansınız yok. İzin alma istememize rağmen onu yapamadık. Örneğin biz Perşembe günü yaptığımızda Cuma ve Cumartesi yapan takımlar da oldu daha sonra maçlarını. E, aynı zamanda da e, bu üç günde bir maç yaparken de oyuncuların bir yıpranma payı var. Ne, nasıl bir durumda olduklarını fizik olarak da tam bilmeyince bunları hem koruyarak herhangi bir sakatlık vermeden hem de yapmak durumundayız. Bu maçlara önem vermediğimizi göstermez. Oyuncularımıza değer verdiğimizi, hem onları görmek istediğimizi, hem herhangi bir sakatlık olmadan bu dönemi aşmamız gerektiğini, hem de maçları
Hocam maçtayım. Ben Çek Cumhuriyeti maçında Nihat Kahveci'nin, maçtayım ya stattayım. Çek Cumhuriyeti maçında Nihat Kahveci'nin gollerini statta izleyemedim hocam. Onur. Çünkü o sırada yayın yapıyoruz. Ben sinirlendim ya işte diyorum çok kötü çok kötü oynadık, hatırlıyor musunuz?
İzlemiştim. Başka gruptaki maçları anlatıyordum.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Yayına yetişeceğiz. Yani düdük çalınca yayında olmamız lazım. Bir mesafe var, gidiyorsun. Bir on dakika yürümen lazım. Ya ben de biz maçı kaybettik dedim. Ben kapıdan adım attım. Gol sesi geldi hocam. Kapı kapandı. Kural gereği çıktığın zaman da giremiyorsun içeriye. <laughs> Rica ediyorum. Diyorum ki görevliden ya işte gazeteciyim bakın akreditasyonum var. Sorry diyor yani yapacak bir şey yok. <laughs> Benzer durum Hırvatistan maçında oldu. Yine Viyana'da.
İki pasta gol.
Yine.
Şimdi Bir de hocam oyun olarak da çok bir şey vaat etmediğimiz evet. için on dakika kala çıkıyorsun. Hani vaat etsem biraz daha direneceğim. Şimdi dolayısıyla bu milli takımımız biraz daha hani eleştirdik e, Macaristan maçı ama biraz daha e, dengeli olmaya başladı. Hem oyun anlamında hem
Bu önlemlere dikkat edeceğiz. Ve tartışmaların sonunda
Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi C A S, Bursaspor'un Avrupa Kupalarına katılmak için yaptığı <laughs> başvuruyu reddetti. Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi C A S, Bursaspor'un Avrupa Kupalarına katılmak için yaptığı <laughs> başvuruyu reddetti.
Aykut'cum kimin geldiği önemli değil abi. Bana ne veriyorlar o önemli. Ben senelerdir...
Sana bir şey verebilen kimse yok abi.
Çok özür dilerim.
Sandalyem düştü.
Sen, sen, size de çok... Ben senelerdir, ben senelerdir.
Sana bir şey verebilen kimse yok abi.
Çok özür dilerim.
Sandalyem düştü.
Sen, sen size de çok veriyor abi.
Şey söyleyeceğim, düştü adam, görmedin ya.
Düştüm abi.
A Spor ve yine A T V ekranlarından takip edebilecek e, sevgili spor, spor severler diyerek söz tekrar stüdyoya Ceyda Dönmez'e bırakalım.
Evet, Evren Yavuz'a teşekkür ediyoruz. Fenerbahçe Kayserispor karşılaşması öncesi gelişmeleri paylaştı bizimle.
Öpüyorum, görüşürüz.